Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Gündemde yoğun bir şekilde pandemi süreç devam ediyor ne demek? Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından vatandaşlara ekonomilerine katkı sağlamak amacıyla bin yüz T L pandemi destek yardımı yapılıyor. E-Devlet'e giriş yapan ve sonuçlarını sorgulamak isteyenler pandemi süreç devam ediyor uyarısıyla karşılaşınca anlamını sorgular oldu. Peki E-Devlet pandemi süreç devam ediyor anlamı nedir? Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Şimdi ayrıntılarına geçelim. Pandemi süreç devam ediyor ibaresi, değerlendirme sürecinde işleminizin sırada yer aldığı ve değerlendirme kıstasına alınacağı anlamına geliyor. Sürecin uzun sürmesi halinde bağlı bulunulan Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği aranarak bilgi alınabilir. Bakanlık pandemi başvurularının iki hafta içinde sonuçlandığını, iki hafta geçmesine rağmen henüz sonuç alamayanların yani sistemde süreç devam ediyor yazısını görenlerin bulunduğu il veya ilçe sosyal yardım hizmetlerini arayarak sonuçlarını öğrenebileceklerini açıklamasını yaptı. Haberimiz şimdilik burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.